Evet bakın sizi tekrar uyarıyorum. Yakında korkunç yaratıklar şehrimizi basabilir yani.
Of ya of, ben korkunç yaratıklardan çok korkuyorum.
Evet kardeşim ya, çocuklarımız korkuyor yani.
Aynen öyle Kerem komiser, çocuklarımızı korumamız lazım.
Evet evet merak etmeyin, düşündüm ben onu da. İşte o yüzden sizi bu eve getiriyorum. Görün bakın burası neresi?
Allah Allah ya, eve bakın eve bakın.
Aynen şuraya bakın ya, lazer falan var burada. Aynen öyle çocuklar, burası sıradan bir ev değil bir kere. Burası çok korunaklı bir ev. Eğer başımıza bir şey gelirse bu evi kullanacağız. Çünkü bu ev çok korunaklı. Hiçbir yaratık giremez bu eve.
Evet babacım, çok güzel bir ev yapmışsın. Artık korkunç yaratıklardan kurtulduk o zaman.
Aynen öyle ya, bebek polis doğru söylüyor. Şu eve bakın ya, lazerler falan var. Bize kimse bir şey yapamaz artık bu evde.
<laughs> Artık korkunç Granny'den kurtulduk o zaman.
Evet çocuklar doğru söylüyor. Bu ev gerçekten çok iyi olmuş Kerem komiser.
Evet ama siz yine de dikkatli olun. Sadece eve güvenmeyin. Çünkü biliyorsunuz korkunç Granny tehlikeli birisi. Sadece şehrimize saldırdığı zaman bu evi kullanabiliriz. Ama eğer bizi kaçırmaya kalkarsa hiçbir şey yapamayız. Aynen öyle Kerem komiser, çocuklarımızı kaçırabilir yani.
Merak etme babacım ya, dikkatli uyuyoruz biz. Korkunç Granny bir şey yapamaz bize.
Aynen öyle Kerem amca ya, sen hiç merak etme.
Benden korunmak için ev yaptınız demek. Bunu öğrendiğim iyi oldu ya. Madem öyle ben de kaçırırım o zaman.
Evet konuşma bitmiştir. Hadi dağılın artık.
Gidin bakalım gidin. Göstereceğim ben size, merak etmeyin siz. Neyse beni görmesinler, ben de gideyim şöyle.
Arkadaşlar hadi ya, artık evlere dağılalım. Vallahi gece olunca korkuyorum ben.
Rüzgar oğlum sen harbi korkak adamsın. Zaten artık güvenli evimiz var. Gelse de hiçbir şey yapamaz bize. Aynen öyle aynen öyle, Arda doğru söylüyor. Granny falan gelemez şehrimize, yemez yani.
Ya kardeşim ya, Rüzgar aslında doğru söylüyor. Granny falan gelirse ne yapacağız ya, çok korkuyorum. Eğer tekrar gelirse çok kötü yapacağım onu, büyüleyeceğim onu. Allah Allah ya Hüsamettin, ne yapacaksın anlat bakayım. Ben korkmuyorum, anladınız mı arkadaşlar, korkmuyorum Granny'den. Eğer beni kaçırmaya kalkarsa öldürürüm onu. Ay Hüsamettin ya. <laughs> Oğlum ya gerçekten güldürdün beni. Granny falan gelirse oğlum ne yapabilirsin? Küçücük boyun var zaten. Şu boyuna baksana, küçücüksün. Evet küçük olabilirim ama onunla savaşacak gücüm var benim.
Vay vay şuraya bakın, kimleri görüyorum. Ben bu veletlerden birini kaçıracağım şimdi. Ulan acaba hangisini kaçırsam? En iyisi ben şu küçük olanı kaçırayım, beyaz kafalı olan.
Neyse arkadaşlar ya, ben gidiyorum o zaman. Vallahi babam kızacak yoksa.
Arda dur, ben de seninle geliyorum.
Hava iyice bir kararmaya başladı. Ben korkmaya başladım.
Arkadaşlar duyun ya, ben de geleceğim.
Evet evet bebek polis, hadi biz de gidelim.
Hayır ya, ben biraz daha parkta oynayacağım. Daha ben salıncakta falan sallanırım. Sonra daha kaykayla kayacağım ben.
Tamam o zaman hadi gidelim biz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, hadi gideyim ya, zaten çok geç oldu.
Vay Hüsamettin'e bakın. Herkes gitti, sadece bu kaldı. Ha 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 ha, şimdi ben onu kaçıracağım. Hüsamettin bekle beni, geliyorum. Şimdi kaçıracağım seni. <laughs>
Of ya çok sıkıldım, parkta da kimse kalmadı. Ben de eve gitsem acaba?
Hayır Hüsamettin, bir yere gidemezsin.
Bu ses, bu ses, tanıyorum bu sesi.
Yoksa bu ses?
Evet, kötü Granny'yim ben. Ve şimdi kaçıracağım seni. <laughs>
Olamaz kötü Granny. Nereden çıktın sen? Nereden çıktın? Kaçırma beni, kaçırma.
Artık çok geç, gel buraya. Şöyle alayım seni bir elime.
Hayır olamaz.
Hadi Hüsamettin, gidiyoruz şimdi.
Ya olamaz ya olamaz. Bırak beni pis yaratık. Pis yaratık, bırak beni dedim sana.
Ahaha, bırakmam seni.
Bırakmazsan çok kötü olur bak ya, çok kötü olur.
Neyse, fazla konuştun sen, hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz artık. Ha ha ha.
Arkadaşlar ya sanki ben bir ses duydum, siz de duydunuz mu? Aynen öyle ya, aslında ben de bir ses duydum.
Evet ya, Hüsamettin'in sesine benziyordu. Arkadaşlar ya hemen Hüsamettin'e bir bakalım o zaman. Arkadaşlar ya hemen bir gidelim Hüsamettin'e bakalım. Belki de başına bir şey gelmiştir.
Aynen kardeşim ya, hadi koşun gidelim hemen. Evet evet arkadaşlar koşun.
Ha ha ha, hadi Hüsamettin gidiyoruz.
Olamaz arkadaşlar, kötü Granny bu. Evet evet ya, Hüsamettin'i kaçırıyor.
Hemen babama Kerem komisere haber vermemiz lazım.
Yardım edin, kaçırıyor beni, yardım edin.
Kimse yardım edemez sana.
Arkadaşlar ya bence hemen Kerem komisere haber verelim. Evet ya bence de Rüzgar doğru söylüyor, biz bir şey yapamayız yani.
Tamam o zaman ya siz arkasından gidin, ben Kerem komisere haber vereyim. Tamam o zaman siz babama haber verin. Ben de kötü Granny'nin arkasından gideceğim. Yerlere de bunlardan koyacağım. Bu izleri takip etmeyi unutmayın. Beni bulabilirsiniz.
Tamamdır kardeşim ya, hadi o zaman sen kötü Granny'nin peşinden git.
Tamam ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Çocuğu da yalnız bıraktık ya, en iyisi ben de arkasından gideyim. Siz de Kerem komisere haber verin.
Arkadaşlar ben annemle babamı çok seviyorum. Siz de anne babanızı seviyorsanız bu videoya like atın, kanalımıza abone olun.
Tamamdır kardeşim, hadi bakalım sen de git. Bebek asker beni mi? Bebek asker bekle beni, ben de geliyorum. Haydi kardeşim koş koş. Babama acilen haber vermemiz lazım. Koş kardeşim koş.
Allah Allah ya çocuklar ne oluyor?
Babacım ya babacım, Hüsamettin'i kaçırdı.
Hüsamettin mi kaçırıldı? Kim kaçırdı?
Babacım ya kötü Granny geldi şeye, Hüsamettin'i kaçırdı.
Kötü Granny mi? Kötü Granny şehre mi geldi? Hüsamettin'i hemen bulmamız lazım.
Evet babacım ya, bebek asker arkalarından gitti.
Arkalarından mı gitti? Ama bu çok tehlikeli ya, olamaz. Allah Allah ya, izler buraya kadar devam ediyor. Allah Allah ya, bu kulede ne işleri var acaba? Acaba içeriye girip bir baksam mı?
Olamaz ya olamaz, gidecek hiçbir yerim kalmadı. Ulan burada da gidecek hiçbir yer yok ki, ne yapacağız biz burada? Kerem komiser de gelmiş ya, of of, ne yapacağım şimdi?
Of ya bırak beni bırak beni, çok korkuyorum. Zaten yükseklik korkum var benim ya, bırak beni. Arkadaşlar koşun koşun, Hüsamettin atıyor kötü Granny. Aynen öyle ya, şuraya bakın, atacak herhalde.
Olamaz ya, ona yardım etmemiz lazım, yardım etmemiz.
Bırak beni ya bırak beni ya, çok korkuyorum zaten.
Ulan velet bir sus artık lan, sus dedim sana, sus. Ulan sus dedim sana, sus ya, zaten gidecek yerimiz kalmadı.
Aynen öyle kötü Granny, iyi dedim. Bence de kaçacak yerin kalmadı.
Olamaz, bu Kerem komiser değil mi? Kerem komiser sen nereden çıktın?
Seni takip ettim ya, seni takip ettim. Hüsamettin'i alıp hiçbir şey yokmuş gibi kaçacağını mı sandın? Hüs- Eğer teslim olmazsan çok kötü olur bak, çok kötü olur. Eğer teslim olmazsan bu ateşte yakacağım seni. Olamaz ya, olamaz, ne yaptım ben?
Olamaz, yanıyoruz, ne yapacağız şimdi?
Olamaz ya, babam ne yaptı oyda? Yaktı oyayı. Aynen kardeşim, blok kırılacak, yere düşecekler.
Ama ben yapacağım şeyi çok iyi biliyorum. Hemen kazalım şöyle şurayı. Tamamdır ya, şimdi şurayı bir suyla dolduracağım hemen. Buraya düştükleri zaman suya düşecekler.
Olamaz, düşeceğiz galiba. Blok yanıyor.
Olamaz ya, yün yanıyor yün yanıyor, düşeceğiz şimdi.
Yanlışlıkla bu silahla ateşe verdim orayı.
Olamaz, düşüyoruz.
Olamaz ya olamaz, düşüyorlar. Aynen kardeşim aynen.
Merak etmeyin ya, merak etmeyin, suya düşecekler.
Umarım öyle olur bebek asker, yoksa ikisi de ölecek yani.
Ulan ne oluyor lan, burası da neresi? Neyse suya düşmüşüz.
Arkadaşlar kurtarın beni, lütfen kurtarın beni.
Al lan al, bıraktım seni. Senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı.
Oley, sonunda bıraktın beni ya pis yaratık, öldüreceğim seni.
Neyse ki ölmedim ya, Kerem komiser gelmeden gideyim ben.
Evet ya çocuklar, neyse ki aşağıya su koymuş. Sonuç olarak bir şey olmadı. Ama Granny kaçtı ya, of yine kaçırdık onu. Ama Granny kaçtı ya.